Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandan beri yapmadım. En son geçen yıl bu zamanlarda bir saçımı boyamıştım. Ee, tekrardan bir boya işine giriyoruz. Hep birlikte. Ee, şimdi e, boyayla açmayacağım. Sakal açacağım. Özellikle sakal saçımın da ön kısımlarını hafiften açacağım. Ee, boya yerine e, boyayla içinde bulunan oksijenle saçı açacağım. Ee, oksijeni dışarıdan ayrıyetten de satın alabilirsiniz. Hemen göstereyim. Ben Garnier'inkileri kullanacağım. Açmadan önce uyarı. İlk başta videoyu <laughs> beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenme bana hani destek oluyor. Asıl önemli uyarı ise saçınızın veya sakalınızın e, hangisini açmak istiyorsanız e, şey bırakmanız lazım. Kirli bırakmanız gerekiyor. E, daha hani daha iyi oluyor diyeyim. Daha hani etkin sonuçlar veriyor. Kase. Geçen yıldan nazaran bu kasem. E, açıcı. Hepsini koyuyorum. Hepsini derken bu bir bölü üçüydü. Siz tam alacağınız için e, üçte birini koyacaksınız. Şimdi bunu süreceğim. Maksimum otuz dakika bekleyeceğim. otuz dakika bekledikten sonra, hatta otuz dakikada beklemeyebilirsiniz. Evet, e, yavaştan açılmaya başlayacak. Bu tonu ben istiyorum dediğinizde olayı bitirin. E, sıcak değil, soğuk suyla yıkayın. Fön yapmayın. Kendi kendine kurusun. O zaman başlayalım mı? Bunu sürerken ya üstünüze bir havlu <laughs> serin ya da şey olsun, hani kullanmadığınız bir şey olsun. Çıplak yapın ya. Vallahi benim şu an öyle bir şeyim yok, şansım yok. Korktum şu an. Bu açıyor ya, ya kıyafetimi de açarsa. Sakal ya. <laughs> Çok açılırsa kes gitsin. <laughs> Hiç şey yapamam. Bir yılım bitti. Hala şu sesime şey yapanlar var. Abi benim kendi sesim. Kendi sesim. Ama var ya şu an olursa efsane olur ha. Yemin ederim elli kuruşa. Ben de hep böyle <laughs> fiyatlarını yazma gereğinde bulunuyorum. Hani uygun ya. Hani pahalı olsa yazmam. Ama böyle bu tür şeylere uygun olunca herkesin alabileceğini ben düşündüğüm için yazıyorum. Efsanevi sorular var. Nereden temin edebiliriz? Her videomda, her şeyde. Bütün kozmetiklerin hepsi. Ben söylerim zaten, açıklama kısmını okuyun.
Gratis, Rossmann, Watsons, artık hangisi önünüze denk gelirse büyük hipermarketlerde olma olasılığı daha az olur ama olur yani. İnternette var mıdır? Link atsana. Ya varsa vardır. İsmini yaz, çıkar. Yoksa da yok. Yok yani. Yok, internette satan yok. Yapacak bir şey var mı? Yok. Baktım bu olmadı. <laughs> Çarpıcı kahve var. <laughs> Çarpıcı kahve var. <laughs> Boya. Onunla boyarım. <laughs> Siyah çeviririm. Belki kesmem. Çifte kademeli. O iki tane video çıkarmış <laughs> olurum. Sakalımı yakarım falan. Ama yansa ne olur. Zaten ertesi güne geri çıkmaya başlıyor. <laughs> Şu sürüş şeklimi görüyor musunuz? Böyle bir şey olamaz. Bıyığa geldik, dur bir saniye. Çok önemli noktalardan birisi burası. Akıyor ya. Bildiğiniz akıyor bu yani. Ben bu kadar sıvı sanmıyordum bunu. Bence yeterli. Ee, biraz kaldı. O da ben, hani iyi olursa saçımın önüne çok çok hafif süreceğim. Ee, on yirmi dakika bekleyeceğim. yirmi dakika sonra görüşürüz. Yıkamadan önce geleceğim. Hemen geçmiş olacak ama neyse. Ve otuz dakika tamamlandı. Ee, gidiyorum, geliyorum. Bir yıkayayım bakalım sonuç ne olmuş olacak. Ne çıktığını siz merak ediyor musunuz? Hiç etmeyin. Değişen hiçbir şey olmadı ya. Aynı. Açıldıysa da, eğer açıldıysa da çok çok az açıldı yani. Yani daha doğal, böyle siyahtan biraz daha şey. Yıkanırsa belki birazcık daha açılır zamanla. Ee, sarıya açılmıyormuş. Ee, benim saç telimin alt katmanı zaten kumral, açık kumral. Açık kumrala doğru gidiyor. Ee, sizinki de alt şeyiniz neyse saçınızın teli. Ona doğru gider. Eğer siyaha siyahsa da daha böyle biraz açık bir siyah olur. Kırma bir siyah olur. Böyle oldu. Sonuç bu oldu. Yani ben biraz daha sarı bekliyordum ama böyle çıktı. Yani bu da demek oluyor ki belki bir sonraki videoda çarpıcı kahveye boyayabiliriz bu sakalı. Öyle arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Tutamıyorum.